Fırtına sözcüğü İtalyanca bir sözcük. Fortuna şeklinde söyleniyormuş ve fırtına şeklinde günümüzde kullanılıyor. Gece sözcüğü geçmekten, keçmek sözcüğünden yani geçmek sözcüğünden gelen Türkçe bir sözcük. Geçmekten gece şeklini almış. Gecikti sözcüğü de yine Türkçe kökenli bir sözcük. Geçmek sözcüğünden gecikmek ve gecikti şekline dönüşmüş. Gelenek sözcüğüne bakalım. Gelmek sözcüğünden enek anak ekini almış ve gelenek şekline dönüşmüş. Gelinlik sözcüğü ilginç sözcüklerimizden bir tanesi arkadaşlar. Gelmek sözcüğünden gelin sözcüğü daha sonra da lıklık ekini alarak eşya ismi olmuş. Getirmek sözcüğü de gel tür şeklinde söyleniyor. Fakat buradaki L ekinin düştüğünü görüyoruz. Getirmek şekline evrildiğini görüyoruz. Gibi sözcüğünün aslı kibi. Daha sonra gibi şekline dönmüş Türkçe bir sözcük diyoruz. İsim soylu bir sözcük.